Allah Allah.
Ve karşınızda kadın devler. Onlarsa dünyanın en güçlü cüceleri. Dünyanın
Bunlar mı en güçlü cüceler?
Evet.
Güçlüler gibi duruyor.
Bayıltırım gibi duruyor.
Güçlü duruyorlar.
Bayıltırım gibi duruyor.
Kadınlar bayıltır.
En güçlü cüceleri. Ve kimin daha güçlü olduğunu bulmak için güç yarışmalarında kapışacaklar. Squat'ta tek tekrar
Bu. En güçlü bu duruyor.
Maksimumla başlayacağız. Ve Maya'ya karşı Lorenzo olacak bebeğim. Hadi yapalım. Plaka plaka gideceğiz. Yukarı ve yukarı. Yani önce kim pes eder, ayak uyduramazsa kaybeder.
Biteceksin.
Evet.
Hayır, sen biteceksin.
E perverden uzun mu cüceler diyorlar. <laughs> Öyle yazmışlar.
Allah Allah.
Şimdi sadece barla başlıyoruz.
Hey, orada sakın çuvallama.
Onlar ciddi ağırlıklara ısınırken bilmenizi isterim ki bu adamlar küçük görünse de Lorenzo burada 300 kilonun squat yapmasıyla bilinir.
Peki ne yapıyorlar? Nasıl bir kapışma durumu söz konusu?
Ona inancım tam, bence bugün çok fazla squat yapacak.
Sırayla her şeyi yapacaklar.
Kolaydı. Hadi Maya.
Hadi hadi yaparsın.
Hafif bu, hafif.
Kolay bu.
O kadın kaldırıyor. En büyük olay hareket aralığının az çok daha iyi olması. Ama cevaplayacağımız tek soru bu değil. Çünkü bu videoda hazırladığım bazı meydan okumalar hiç düşünmediğimiz soruları cevaplayacak. Anladım, anladım. Omuzların inanılmaz be. Bu şaka falan mı kanka? Kanka sence
Sanırım.
O ne lan harbiden?
Kim daha iri? Kimin omuzları daha iyi? Sanki o daha iyi.
Bence gidip şurada dursan iyi olur.
Affedersin. Tabii hanımefendi. Barda 184 var.
mı?
İşte başlıyoruz.
Benden daha güçlü.
Hadi kızım.
Kaldır.
Yaparsın sen.
184 kilo.
Sıra sende Lorenzo. Spot ister misin? Spot yok.
Kaldır kaldır.
Senin için bu kolay.
Hadi.
Devam et.
Zorlanmadı.
Şu an nasıl hissediyoruz?
Hiç zorlanmadı.
Kadın güçlü 184'te.
Hey, orada gaz veriyorlar. Senin gaza getirilmeye ihtiyacın yok.
Aynen öyle.
5 plakaya çıkabiliriz.
Demek ki kazanacak.
Çeyreklik yere ihtiyacımız yok.
Tamam, nasıl hissediyorsun Lorenzo?
Harika hissediyorum. Gerekirse 6. plakaya bile hazırım ben.
Gidelim beyler. Ama daha fazla ağırlık bile ekleyemeden kadın devler acımasız laf dalaşına başladı.
Spora mı başlasak ya?
Ne dedin sen, ne dedin?
Dedim ki hareket mesafesi 8 santim falan.
Hey, hey,
Hadi ya.
Hey hey!
Yapma.
İhtiyacın olan tek şey 8 santim.
Yapma ama.
8 santimdeki sorun ne?
Hiçbir şey.
Arkadaşlar için sordum.
Elbette.
Sadece araştırma amaçlı.
Bu kadar ağır girmelerini beklemiyordum. 5 plaka taktılar. Bir kadının bunu yaptığını hiç görmedim ve ilk kez göreceğim en azından ben. 5'i rahat taktı. Hayatımda hiç yapmadığım bir şey.
Kaldıramaz bunu.
Ben de ama bugün yapacağız.
Bekle, bunu hiç yapmadın mı?
Hayır.
Kaldırır ya.
Lütfen dikkat et. Hadi!
Çok ağır.
buradayım.
Kaldırır ya. 225 kilo.
Bir defa yapıyormuş.
Aşağı inmesi lazım.
Çok ağır.
Hadi, hadi.
Sür, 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 sür.
Devam, devam, hadi.
Hepsi sendeydi.
Evet.
Hepsi sendeydi.
Vallahi helal olsun.
Nizami değil ki abi.
Bunu başardın.
He?
Bir sonrakini yapamaz.
Nizami değil, bir de eleman yardım etti.
Etmedi ya, dokunmadı.
Dokunmamıştır ya.
İnmedi, tam inmedi, tam inmedi.
Tam inmedi.
Teşekkür ederim.
Saygı duydum.
Nizami değil.
Ama bu Maya için rekor olsa da Lorenzo için 225 sorun değildi.
Yapabileceğinden emin misin?
Zorlama istersen.
Oy, helal olsun lan.
Hey.
Pes etmekte sorun yok.
Çocuk oyuncağı yaptı.
Bir motivasyon konuşması daha ister misiniz?
Adam kendine göre kaç kilo, kendi kaç kilo ki adamın?
Jesse size bir tane yaptı biliyorum ama ben de yapabilirim.
Evet, gelebilir.
Aman tanrım, bunu yapmamış ol. 227 yapmak için 2,5'luklar. 227 kilo bebeğim, bu çoğu insanın sadece hayal ettiği bir squat.
Ya 2 kilo mu kaldırdı çıkarttın yani?
İşte böyle.
Oğlum çok etki ediyordur o.
İşte böyle.
Kolay.
Kaldır.
Hadi hadi.
İt, it,
Devam et işte böyle.
Yoruluyor bir de.
İt.
Kaldır.
Yap şunu 250 yapalım.
Bundan sonrasını yapamaz.
Mega rekor. Pekala beyler. Bence hemen şimdi bitirin. Fazlasını yapamaz. Büyük bir şey deneyin, sadece yapın.
Hadi yapalım.
Aha.
Yapalım şunu. Ve barda tam 265 kilo.
Aha.
Oha.
Hadi.
Allah Allah.
Oha.
Temiz miyim?
Ay.
Titreme başladı.
İyi iş, iyi iş. Devam et, devam et.
Vallahi helal olsun lan. Bu ne oğlum böyle?
Helal lan sana.
Oha!
Bir tane
Oha.
Bir tane daha.
İyi iş, devam et, devam et.
İki tane yaptı lan. Lan.
Lan üçü de attı.
Tamam. Birinci round. Güçlü cüceler.
Evet.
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 Sıradakine geç. Bu biraz takım çalışması gerektirecek. Şimdi 6000 poundluk G kasa çekeceğiz. Onu yeşil plakalara en hızlı çeken takımı için kazanır. İki kadın, İki erkek.
Arabayı kazanır.
İlk sırada dünyadaki en güçlü
Kadınlar alır
Evet.
cüceler var.
Biziz.
Hallederiz.
Evet.
Ama burada da yere yakınlık önemli bu arada.
Tabii sonra uzun hanımlarımız. Favori takımınızı yorumlara yazın.
Burayı kazanırlar ya.
Tamam. 3, 2, 1, başla.
Burayı kadınlar
Çekin.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi yaparsın.
Yavaş ve istikrarlı olan yarışı kazanmaz.
Devam et.
Çek, çek.
Devam edin.
Hadi.
Hadi ivmeyi yakala, gerisi kolay.
Devam edin. Devam edin, Hadi.
Sen.
Devam et, devam et, devam et.
Hadi.
Bak göte bak, cüceler avantajlı yazıyor. Oğlum neyin peşindesin lan?
Kazanacaksınız.
Hadi.
Hadi beyler, hadi yaparsınız. Hadi beyler.
Devam et.
Hadi, devam edin.
Az kaldı.
Hadi hadi az kaldı.
Devam edin.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Bitiyor.
Bitti. Bitti.
Evet.
İşte bu.
Evet.
Aferin
Abi direksiyonda biri var, gaza basıyor ya.
Helal size. Helal olsun size. İşte böyle be.
Siz buraya gelmeden önce ben bir şekerleme yaptım.
Çok da tatlıydı evet.
Cücelerin süresi 19 saniye ve 39 milisaniye. İşte bu beyler. İşte bu.
Bence bunu geçemezler.
Haddiniz bildirilecek.
O neydi?
Haddiniz diyorum.
Haddimiz mi dedi?
Oo.
Sanırım nasıl olduğunu göreceğim.
Evet.
Onu duymak için eğilmene gerek yok değil mi?
Senin eğilmene gerek yok.
Ya bu kızlar kuru gürültü ya.
Dostum artık bizden birisi.
Evet. Aynen öyle.
Fena kuruldum. Çok boy şakası yapıyor.
Bunu kazanmaya ihtiyaçları vardı.
Niye lan halbuki senin boyun kısa değil.
Rüzgar cücelerin lehineydi. Ve 3,
Ya cüceler adına kırıldım ya.
1, Başla. Hadi, hadi, hadi kızlar, hadi.
Git, git, hadi. Devam et.
Ya.
Yaparsınız. Oyalanmayın.
Bitti.
Yapabilirsiniz.
Bitti.
Şekil yaptığınız kadar yapsanız keşke.
Çek, çek.
Hadi.
8 saniye.
Bunlar. Çekiyorlar.
Hadi, bastır.
Başlayamazlar.
Hadi.
Geldi geldi.
Evet işte böyle.
Hayır.
Geldi geldi, 19'dan önce geldi.
Harikasınız.
Ama-
Evet kızlar.
İşte böyle.
Evet daha az yaptılar.
Evet.
Hadi. Ve süre lütfen.
Çok yakındı.
19.
Bu neydi be böyle?
Bizi bunda yenmelerine imkan yok.
Bir ağır kaldırdılar ama.
Aynen öyle.
Hayır.
Erkekler 19 saniye 39 milisaniye yaptı.
Hadi ama.
Kızlarsa tam 19
Daha hızlılardı.
17.
saniye tam 23
20.
Hayır, olamaz.
milisaniye yaptı.
Hayır.
İşte bu.
Kızlar kazandı.
Olmaz.
Ne oldu?
Ezikler.
Her neyse berbatsınız.
Daha bir sürü etkinlik var. Hadi sıradakine geçelim. Hadi gidelim.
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 Sıradaki etkinlik mas güreşimiz var. 3 kişiyi çıkarıyoruz teker teker. Tek yapmanız gereken barı bırakmadan rakibinizi çizginin karşısına çekmek. 2 olan yarışmayı kazanır. Ve birinci roundda Lucy ve Khalil var.
Hadi dostum hadi.
Hadi Lucy, hadi Khalil.
Güveniyoruz sana.
Hadi Luz.
Yaparsın Khalil.
Hazır.
Evet.
3, 2, 1, başla.
Lucy alır.
Hadi, hadi.
Hadi hadi.
Seni var ya bunda harcarım ha.
Bırakma
Çek.
Çek, çek,
İşte bu.
Yaparsın.
Bırakma.
çek, çek,
Bırakma.
Hadi devam
çek.
Hadi Lucy.
Hey!
Övünmek gibi olmasın ama kazanan yine biziz.
Bir puan kızlara.
İşte bu.
Yuh.
Hak etmediniz.
Beyler sizin yerinize giriyorum tamam mı?
Sana güveniyoruz.
Hadi dostum, hadi.
Hadi, size bir puan alıp geleceğim.
Onlara bir puan mı kazandıracaksın göreceğiz.
Düşündüğümden çok daha uzunsun.
Kaybedersen onu eksi puanlara düşürebilir miyiz?
Aa,
Hayır, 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 hayır.
Adil olan ama.
Hayır.
Ben halledeceğim.
Eğer puan kazandırabiliyorsa kaybettirebilirdi.
Ona güvenimiz tam.
Bacaklarımız kız gibi.
Hey, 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 hey.
Yavaş ol, sakin ol.
Yerleşmeye çalışıyorum.
Hazır. 3, 2, 1, başla.
Hadi hadi
Hadi, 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 hadi.
Göster ona gününü.
Çek, çek. Hadi, zorla zorla.
Hadi. Hadi.
Evet işte böyle.
Yaparsın.
Hadi
Hadi.
İyi oyunmuş he.
yaparsın.
Yaparsın Jesse.
Hadi hadi. Sen daha güçlüsün.
Yaparsın Jesse.
Hadi.
Evet hadi, işte böyle.
Hadi.
Hadi.
Dizleri bak, o dizleri orada kilitledi.
Jesse.
Devam et hadi.
Oo.
Evet.
Bu bir puan erkeklere.
Evet.
İşte bu.
Şanslıydın.
Evet.
Aynen.
Sıradaki kazanır. Sırada kim var? Brit. Hadi görelim Brit.
Brit.
Huhu,
Brit alır.
Bu omuzlara baksana.
Gerilme.
O bunun da sağlam.
Yaparsın kanka.
Tebeşir tozu yok mu?
Hayır toz yok.
Ayaksı.
El sıkışın.
Hadi bakalım Brit.
Hadi Tom.
Yaparsın Tom.
Tom'un üzerinde çok baskı vardı. Çünkü maçı kaybederse cüceler son iki etkinliği kaybetmiş olacak. Ve bu iyi olmayacaktır. İyi misin kanka?
Evet.
Emin misin?
Evet sadece ortada.
Sadece orada da orada.
Ama kadın biraz geriden başlatıyor.
Endişelendiğim şey buydu.
Tamam hazır. 3, 2, 1 başla. Hadi hadi.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Uçtu.
Ya böyle de olmasaydı.
Hiç denedin mi bari?
Çok yanlış tuttu ya.
Ders olsun. Çubuğu çekmen gerekiyordu.
Oo.
Olsun Tom.
Hey!
İşte bu.
Olsun Tom.
Evet.
Takma.
Hadi devam. Eğlenceli miydi?
Evet.
Eğlenceliydi değil mi? Hoşuna gitti.
Güzeldi.
Ve bu roundun kazananı kızlar.
Oo, işte bu.
Bir sonraki için sizden umutluyum çocuklar.
Tamam.
Tabii.
Hadi gidelim ve deadlift düellosuna hoş geldiniz. Her takımdan seçilen bir cesur yürek, bir plaka, iki plaka, 3, 4 ve 5 plaka gidecek. Sona ulaşıp son tekrarı bitirense takımı için kazanır. Ve bu yarışmada cüceler başlangıç için Lorenzo'yu seçti.
Cüceler alır burayı.
Cesur yürek kim burada? Kim geliyor sizden?
Belli Lorenzo. 300 kilo kaldırdı abi adam.
Onlardan Britney var. Tamamdır. Evet. El sıkışın, el sıkışın. Oo! Hazır. 3 2 Bir.
Boomer bir şaka bu arada. Zıt
Çok boomer bir şaka ya.
Başla. Hadi hadi.
2006 falan.
61 kilo.
Yaşlı kadın abi ya.
En güçlü cüceler gidiyor.
Batırmayın.
Tamam hadi hadi. İki plaka oldu. Macrofactor'da yemeklerinizi kaydetmek kadar hızlı hareket ediyorlar. O piyasadaki en hızlı beslenme
Reklam.
Reklam yiyoruz.
takip uygulaması.
Ne yapalım ki? Öyle bir yere reklam koymuş ki geçemiyoruz amına koyayım.
Hadi Britney yaparsın. Hadi beyler. Aynen devam. Barkod tarama ve yapay zeka destekli özelliklerle takip etmek çok kolay.
Ay lavuk ya.
İyi yerleştirmiş abi.
Hadi Evet bu kolaydı.
Hadi. Güzel hareket. Devam et.
İyiydi. Sıradaki.
Hep Mr.
Yaparsın sen.
Beast bela etti başımıza bunu.
Hadi kızım.
Lorenzo şu an 4 plakada. Sanırım Britney 3'te takılı kaldı.
Herif çok rahat ya.
Kolay kolay.
Hadi hadi hadi.
İyi. Çek.
Kaldır.
Aha.
Hayır.
Tamam, kenara çekil.
Hayır, hayır.
Evet hadi kaldır.
Hey,
Kaldır.
Devam et.
Lorenzo tek başına hallediyor.
İşte bu. Aferin sana be. Aferin be.
Macrofactor ilerlemeyi kolaylaştırır.
Adam harbi kaldırıyor.
Temelde bir koç olduğu için sizin adınıza kalori hesabı yapar. Koçlara kıyasla fiyatı çok uygundur. Hedeflerinizde size yardımcı olan biri gibi her gün yanınızdadır.
Ya hadi oğlum geçemiyoruz da ya.
Deadlift'te yardım etmesi gibi. Emily ve Britney gidiyor.
Bir, iki, üç, şimdi.
Onlara bunu yapamayacaklarını söylememiştim.
İşte böyle.
Yaptılar işte. Ne olduysa oldu.
Kolaydı.
Salla gitsin.
2 haftalık ücretsiz kullanım için Jesse kodunu
Bu ne lan, böyle oluyor mu iki kişi?
Ya almayacağım seni ya.
Açıklamadaki linke tıklayın ve göz atın. Bana güvenin, ben kullanıyorum. Bakalım o bu 5 Hadi Lorenzo.
Oğlum iki kişi yapıyorlar.
Onlar elendi o makaraya sardı.
Yaparsın Lorenzo. Bir tarafta Lorenzo ısınırken kızlar birden fazla kişi kullanma stratejisini benimsemiş duruyordu. Hadi Lorenzo, kızlar tam orada ve bunu denemek üzereler şu anda.
Nasıl bir strateji lan? Hile bu.
Kaldır.
Hadi Lorenzo.
Kaldır.
Hadi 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 kaldır.
Yukarı yukarı yukarı.
Hadi.
Yukarı.
Ulan!
Yukarı.
Hadi.
Hadi.
Yukarı.
Hadi lan hadi lan.
Ah be. Hadi kızlar.
Yaparsın.
Kaldır.
Hey işte bu.
Yetişiyorlar, yaptılar. Yakaladılar. Kızlar yeni bir strateji benimsediği için erkekler de benimsemeye karar
Bu ne abi, böyle bir şey mi var ya?
Lan bu yeni strateji ne o zaman?
verdi. Biraz daha küçük oldukları için bazı değişiklikler yaptılar.
5 kişi kaldıralım.
3 kişi mi gidiyorsunuz?
Ya kral şunu takmayla uğraşma. 2 dakika kaldırıverin amına 3 kişisiniz ya.
Bence oraya 3 kız sığmaz.
3 tane sığdıramayız.
3 adam tek bar.
Aman tanrım.
Bu videoyu izlemiştim.
Hadi beyler, kolay kolay ve kazananlar.
Kazananlar! Kazananların belli. Kazananların belli.
Cüceler kaldırdı.
Gel buraya, çak bir tane. Hadi, hadi.
Evet.
Çak.
Hadi.
Buraya gel, hadi. Buraya gel, buraya gel. <laughs> Bir sonrakinde kurallara dikkat edeceğim, affedin. Affetmek demişken Maya takım arkadaşlarından özür bekliyordu.
Beni kızdırdı, 500'de başarısız oldu. 3 kişiyle yaptı.
Yani sakat olduğun için mi turu pas geçtin? Öfkeni halat çekmeden çıkar.
Aa, planlıyorum, biliyorum, tamam.
Oo, Çek onları.
planlıyorum. Evet, çekeceğim Evet.
Halat çekmeye hazır mısın?
Gidip yapalım.
Hadi.
Sıradaki etkinlikte halat çekeceğiz.
Halat hiç adil değil. Kollar çok uzun.
Ama sürprizim var. Aşamalı olacak. 3 round boyunca kafa kafaya gidecekler.
Bunu kızlar kazanabilir.
3'e 1'den 3'e 2'ye ve 5'e 5'e. Orta işareti yeşil plakaların ötesine geçirmelisiniz. Pekala, hazır mısınız? Ve ilk eşleşmede Jeremy, Tom ve Khalil Maya'ya karşı. Dürüst olalım. Devler zaten büyük avantajlı.
Belki de halatı bütün vücuduna dolamayı denemelisin.
Oo.
Umarım tasmayla yürütülmeyi seversin. Şu anda olacak olan bu. Hey, kendine bağlayamaz. Hile yapıyor.
O fikri bize siz verdiniz.
Ne? Kim dedi onu?
Ben dedim, o yüzden uçarak gidecek.
Tamam. 3, 2, 1, başla.
Çek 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 çek.
Hadi zorla zorla.
Hadi kızım yaparsın.
Hadi.
Çek şunu hadi.
Aman tanrım. Çek, çek.
Çek hadi.
Çek çek.
Bu kadar. Evet beyler.
3'e 1 normal.
Şampiyonlar burada.
3'e 1 alırlar ya.
Maya'yı 3'e 1'de yenmiş olabilir. Peki ya 3'e 2 olursa?
3'e 2.
3 erkek, 2 kız. Maya intikamını alabilecek mi?
Sıkıntı.
Kazanmak istiyorum. Kim çekecekse çeksin.
Tamam, hadi sen çık.
Onlarla oyun oynamayacağım.
3, 2, 1, başla. Çek, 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 çek.
Hadi zorla, zorla, hadi.
Çek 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 çek.
Hadi yaparsın.
Hadi, hadi, hadi,
Şu an eşitler.
Çek şunu, hadi.
Tam bir savaş.
Çek hadi.
Çek çek çek.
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 Onları kullanma.
Hadi.
Çek.
Hadi bakalım.
Yaparsın hadi.
Hadi.
Çek.
Hadi.
Yok, gittiler.
Vay, imkanı yok.
Olaya bak abi.
Bu kadar.
Kahretsin.
Hadi ya.
Timuçin abim demiş ki önemli olan boyu değil işlevi.
İşte bu bebeğim.
Kızlar güçlerini kanıtlayınca 5'e 5'e geçme zamanı gelmiş.
Boyu gibi duruyor abi ya.
Timuçin abi boyu da önemli gibi duruyor sanki ya burada.
Hazır mısınız hanımlar?
Evet.
Aa, evet efendim.
Evet ufaklık.
Sanırım evet hanımefendiydi.
Açıkçası ne isterseniz söyleyin. Kazanan kazanır. 3, 2, 1 başla. Çek, çek, çek. O bu hızlıydı.
Çek.
Hayır kaybetti.
Hadi hadi gidelim.
Holigan demiş ki boyu ya demiş.
Hadi bakalım, hadi hadi git. Hadi.
10. ay kutlu olsun.
Hadi.
Aa, hadi.
Çekil.
Hadi. Hadi.
Tamam dur, dur.
Woo! Kız gücü.
Ve kızlar bu... Ve bu arada...
Hadi.
Hadi ama.
Evet. İşte bu.
O çıktı.
Aha güreş.
O çıktı.
Aha.
Helal olsun.
O çıktı.
Bu ama adil değil ki güreş.
Hadi bakalım.
Aferin.
Oğlum nasıl güreşiyorlar lan?
İşte bu. Birinci round erkeklerin.
Evet.
Aynen öyle.
Erkekler.
İşte bu.
Ve sırada 3'e 3 var. Bu round biraz daha ilginç olmalı. Her takımın yarışmacılarını akıllıca seçtiğini varsayarsak. O dizleri yerden uzak tutun. 3, 2, 1 başla. Hadi hey bir.
Oha!
İşte bu.
O ne lan? Oha.
Hey, hadi.
Bu ne lan?
İşte bu.
Biz böyle.
Böyle yaparız.
Biz bu işi böyle yaparız.
Gördünüz mü?
Oğlum ben inanmıyorum, ben kız bilerek attı kendini.
Fena yaptık onları, Gördüler, evet.
Bu kadar sevinmeyin.
İyi misin, iyi misin Hey beyler.
Evet iyiyim.
Cüceler çirkinleşti.
Gelin buraya. İkinci round erkeklerin. Son roundla birlikte yani herkes de 5 puan değerinde olacak. Herkes içeri girsin.
Evet.
Tamam. 3, 2, 1, başla. Hadi. Hadi. Dikkatli, dikkatli, dikkatli.
Aha.
Olamaz. O dışarıda. O dışarıda. O dışarıda.
Eyvah eyvah.
O dışarıda değil. Dışarıda değil. Aman tanrım. Aman tanrım. Ayakta kalan son adam. Ayaktaki son adam. Bekle, sen düştün mü? Sen düşmedin mi? Ha? Dışarıda mısın?
Düşmedim, hayır.
Oo!
Evet,
işte bu,
Erkekler kazandı.
işte bu.
Erkekler kazandı.
Biz kazandık.
Kazandık işte.
İşte bu.
İyi misin sen? İyi misin?
Tekrar izlemem gerekiyor çünkü tamamen üstüne atladım.
O ne ya?
Yani İnanmıyorum, yere değmedi.
Tamam tamam. Hey, eşitliği hızlıca bozacağız, tamam mı?
Tekrar.
Anlaştık mı? Pekala, herkes iyi mi?
Evet.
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 Herkes iyi yani. Bu cidden çılgıncaydı. Son eşitlik bozma. Bu noktaya gelmek istemedim. Bunu yapmak istemedim. Ama yapmak zorundayız. Süreye karşı rakip takımı
Ayıcık
Videonun neresini alsam kadınlardan biri cüceyi kaldırmış götürüyor.
Yeşil plakanın etrafından dönmelisiniz. 3, 2, 1, başla.
Hadi hadi koş koş
Hadi Hadi git.
Hadi, hadi.
Hadi.
Sen daha güçlüsün.
Hadi koş.
Bu adil değil ki ama.
Adil mi şimdi harbiden?
Bu adil hiç adil değil.
Adil değil bu.
Makaraya çevirdiniz iyice.
Hayır, makara olmuş bu tamamen.
Aa,
Hadi yaparsın hadi. Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi koş. Devam et.
Bitiyor.
Hadi.
Az kaldı.
Devam et.
Kazanıyoruz. Hadi.
Kazananlar.
İşte bu.
Kazananlar.
İşte bu.
Helal olsun sana.
Kazandık.
Kazandık.
Biz kazandık.
İşte bu be.
İşte böyle.
Biz böyle kazanırız.
Aferin size.
Kazandık.
İşte bu beyler.
Biz kazandık.
İşte bu.
İşte beyler.
İşte bu.
Tamam, iyi iş.
Sağ ol.
Hey, herkese el sıkışsın. Hadi el sıkışın.
İyi oyun, iyiydiniz.
Hadi bakalım.
Hele.
Ya şu bıyıklı cüce pek bir şey yapmadı da o da sempatik işte.
Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan herkesin sosyal medyasına bakın. Ama en önemlisi sakın unutmayın. 1, 2, 3.
Azimli kalın.
Hoşçakalın.
Aynen, azimli kalalım.
Azim, çalışma, mutluluk. Bu yayın çok donuyor ya. Sizde de öyle mi?
Yo.
Yo.
Bende de evet, hayır, bende de bu
Bir tek sende yine.
Bir tek Ya.
sefer böyle.
Of.
Bende de donuyor.
Bir tek ikiniz de o zaman.
Bir dakika. Bir daha veriyorum. Heh, geldi mi?
Geldi.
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 Evet.
Evet. Haydi özetlere bakalım o zaman.